3, 1, 0.
2,
Başladı kavgam, sona kalan hero.
Köpürürsün.
Üç kelimeyle bir hikayee anlat.
Troll.
Kitap.
Quaresma.
Az önce kütüphaneye gidip insanları trollemeye çalıştım çünkü çok fazla ki Kuare... Bir daha yapayım, bir daha yapayım.
Hayır.
Spekülasyon.
Spiker.
Piyano.
Çok zor kanka. Spekülasyon içeren bir radyo programı dinlerken yandaki piyano sesini duydum ve spiker bir anda küfür edince dikkatim dağıldı, dedim ne oluyor?
Spekülasyon ne demek hiç bu arada biliyoruz. Tek göz.
Yalıtım.
Galatasaray.
Yalıtımlı bir odada Galatasaray maçı izlerken Osimhen'in şutuyla tek gözümü kapattım ve ağlamaya başladım.
Ben Alım beş. Annem.
Halam.
Annem ve halam Haliflex'ten halı yaparken ben bir anda flex atmaya başlayıp ve
Kanka kalk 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 kalk.